Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yani bugün bir tane cici bici sepeti açacağım. İçinden iki farklı cici bici çıkacak. Yani nasıl kesileceğini biliyorum. Şöyle bir yerden keselim işte, rastgele bir yerden. Açamıyorum çünkü tam. Burada zaten bir yırtık var. Pardon arkadaşlar, kamera düştü. Yani tam yönlendiremiyorum. En iyisi oradan keselim. Bir dakika özür dilerim ama videoyu durduracağım. Bu da naylonun açılmış hali. Şimdi kartonu keselim. İçinden iki farklı cici bici çıkacak. Aynı olmasınlar ama. Görmeye başladık bile bir tane paket. Çok farklı bir şey çıkacak. Aman açamadım. Aa, özür dilerim, kamera düştü. Son anda açabildim ama biraz uzun sürdü açmam. Çok zorla açtım. Bir tane topuklu ayakkabı çıktı ama ismini bilmiyorum çünkü benim hiçbir 3. sezonun cici bicim yok. İşte böyle. Pardon arkadaşlar. Aa, bu da ne? Pek anlaşılır bir şey değil ama bakayım. Biraz şey benziyor. Soğana. İsimlerine bakalım. Bize çıkan cici biciler süslü topuklu ve süper kereviz.
Evet. Listeyi de koyalım. Listeye koyamayız çünkü. Yani o cici bici değil. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPS NİL TV'den Jake ve bu video cici bicilerle alakalı, yani sesli topuk ve süper kerevizi de unutmayın. Gelin bakalım. Neyse ben sepeti alayım. Sepeti alır. İşte buralar. Hadi çıkın bakalım. Belki bunlarla bir video da yapabilirim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklamayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna tıklamayı unutmayın. Ve ben artık yeni kanal minişim. Seçemediğimiz için rastgele miniş yapıyorduk. Yani kanal miniş olarak beni seçti. Evet. Beni seçti. Ve evet neyse. Videomuzu beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna tıklamayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın ve istek videolarınızı yazmadan geçmeyin. Evet. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de. Tabii yorum yazmayı da. Kesmemiştik. Ha, tamam o zaman yeniden geçeyim. Kestik. Sonunda ya, annem babam beni bekliyor. Whee!